Selamlar, merhaba, bugün sizlerle birlikte Don't Press the Button oynuyoruz. Evet, bu oyun bayağı bir popülerdi eskiden. Eskiden. Evet. <coughs> Daha büyük ödül için ha. Ödül bunları, bunu geçin. Dikkat. Bye bye. Ben bu oyunu bayağı bir seviyorum. Ve ben nasıl, neden öldüm abi? Onu merak ettim. Duvardaki değil. Aha. Ben bunu ben bunu severim. Ya bak çocuk. Ya. Sen bekle oğlum. Sen bekle. He. Tamam. Aa. Sonra gireyim. Ya bak çocuk. Ben başka server'a giriyorum.